Herkese tekrardan merhabalar. Şu an beynin genel görüntüsünü en küçük mikroskopik büyütmede görmekteyiz. Görüldüğü gibi en dış burası içe doğru şu şekilde giriyor. Şöyle bir organı tanımak adına genel panoramik bir görüntüyü gösterelim. Şurada bir yapı görünüyor. Belki dikkatinizi çekti. Bunu da anlatacağım. Bu da hipokampus. Ama biz şu an öncelikle şurada beyin korteksi. Şuraya kadar. Bakın şu kısım ak madde, yani gri cevher, şurası da ak cevher, ak madde olmak üzere beyin dokusu görüldüğü gibi korteks ve medulla olarak iki ana kısma ayrılıyordu makroskopik olarak. Mikroskopik olarak da bu korteks tabakası 6 katman olarak belirgin bir şekilde tam sınırlar olmasa da hücre mimarisi yapısından biz diziliminden anlıyoruz. Burada 6 tane tabakayı göstermeye çalışacağım. Bir de biliyorsunuz merkezi sistem organları etrafında kılıflar var, meninksler var. En içten başlayacak olursak şöyle organı saran pia mater olarak isimlendiriyorduk. Organın şöyle derinliklerine kadar da girebiliyor idi şuralar. Belki bir damarla birlikte giriyor içeriye ve organın hemen etrafını çeviren kılıf pia mater. Ondan sonra kesitte geçmemiş, sadece pia mater şöyle görülüyor gibi. Arachnoid ve dura mater de olması lazım. Görürsek onları da gösteririm. Şöyle genel bir panoramayı ben çiziyorum. Şöyle pia mater'e ait bazı yapılar şöyle de görülüyor. Hafif ayrılmış gibi görünüyor şu yapılar. Genel olarak şu şekilde görülmekte. Korteks ve medulla. Yani ak cevher ve gri cevher olmak üzere. Bildiğiniz gibi beyin iki hemisferden oluşuyor anatomik olarak, sağlı sollu. Biz de şu an hangi hemisfer? Sağ veya sol bir hemisferin üzerinde bir kesitten görüntülerimizi anlatacağız. Organ anatomik olarak dışarıdan giruslar ve sulkuslarla yüzey alanı genişletilmiştir. Beynin korteksinde yaklaşık 14 milyar nöron olduğu söyleniyor. Beyin korteksi de gelişimine göre iki ana kısma ayrılıyor. Paleokorteks veya allokorteks olmak üzere, bir de neokorteks veya neopallidum veya izokorteks olmak üzere. İlk gelişen kısım paleokorteks veya allokorteks ve daha sonra gelişen korteks bölümü ise neokorteks ve bu neokorteks kısmı da şu altı tabakalı yapıyı görmek genel olarak mümkün. Bu yapıyı gösteren kısımlara aynı zamanda izokorteks de deniyor. Geri kalan bu yapıyı göstermeyen belki %10 kadar kısım ise allokorteks olarak veya farklı kabuk olarak isimlendiriliyor. Hipokampus dediğimiz yerde buna allokortekse örnektir. Orayı beyinden sonra anlatacağım şuradaki kısmı. Beyin korteksi hücre mimarisi ve düzeni açısından bakıldığında hücreleri belli bir tabakalaşmayla dizilmişlerdir. Şöyle büyütmede de görüyoruz. Tabii bu sinirlerin lifleri de var bildiğimiz gibi.
Bunların düzenine göre de miyeloarchitecture olarak isimlendiriliyor. Buradaki miyelinli sinir liflerinin korteksteki düzenlenişini ifade etmektedir. Beyin korteksi sitoarchitektürel olarak bakıldığı zaman en dıştan küçük büyütmede hepsi görüldüğü için şu an böyle görüyorum. Sonra büyük büyütmeye geçmeyi düşünüyorum. En dıştan şurada moleküler tabaka lamina zonalis, şuradan dış granüler tabaka, moleküler, dış granüler. Şuralarda piramidal nöronlar olması lazım. Bu büyütmede belki tam seçilmeyebilir. Şuralarda dış piramidal, sonra iç granüler, şuralarda da iç piramidal ve şuralarda da şuralara yakın yerlerde de lamina multiformis dediğimiz çok şekilli hücre tabakasından oluşmakta. Miyeloarchitektürel olarak bakıldığı zaman ise yine dıştan içeri doğru lamina tangentialis, lamina disfibrosa, lamina superradiata, dış billerjer şeridi, lamina interradiata ve burada iç billerjer şeridi de dikkati çekmektedir. Ve en içte ise lamina infrastriata olarak isimlendirilmektedir. Ve en içte kalan şu kısım da ak madde olarak bilinmektedir. Şimdi büyütüyorum. Burada piramidal nöronlar, satellit hücreler veya ganglioner hücreler veya granüler hücreler, füziform nöronlar, horizontal nöronlar, Martinotti nöronları gibi sinir hücreleri, nöronlar bulunmakta. Şimdi bir büyük büyütmeye geçiyorum. Dıştan başlayalım. Lamina zonalis dediğimiz veya moleküler tabakadayız. Burada granüler nöronlar görülmektedir. Yine fusiform nöronlar, diğer piramidal nöronlar dışındaki nöronları görmek mümkündür. Bir daha büyütüyorum görüntümü. Buradan hangi hücre tipi olduğunu söylemek biraz güç. Ancak biz pozisyonu itibariyle en dıştaki, şuradaki gördüğümüz nöronlarda Cajal'ın horizontal hücreleri bulunabilir. Horizontal füziform hücreler. Daha altlarda şuralarda yıldızlı granüler satellit hücreler, yine basket hücreleri hepsi bulunabilir. Ancak biz piramidal nöronları, şimdi ben onu görüntüsünü bulayım. Dış piramidal nöron tabakası. Tabii içinde yine burada diğer nöronları da şu şekilde veya şuralardaki, tabii nöroglia hücrelerinde kan damarları da, kapiller damarlarda görmek mümkündür. Ancak burada şu an şu mesela koyu bir şekilde görünen hücreler, piramidal nöronlar. Piramidal nöronlar korteksten içeri doğru girildikçe büyümektedirler. En dışarıdaki olanlardan piramidal nöronlar daha küçük olanlardır. Yaklaşık en küçüğü 10 mikrondan 60 mikrona kadar olmaktadır. En içtekiler 60 mikrona yakın olanlardır. Onlara da Betz'in dev granüler hücreleri veya piramidal nöronları ismi verilmektedir. Bunların hepsinin apeksi beynin yüzeyine doğrudur. Görüldüğü gibi şöyle dendritler buraya doğru gider. Aksonları akcevhere doğru yönelimdedir. Bu piramidal nöronların.
Apikal dendrit yukarıya dışa doğru uzanıyor ve ara nöronlarla sinapslar yaparlar. Lateral dendritler yana doğru uzanan dendritleri vardır bunların. Yandan çıkıyor bunlar. Horizontal uzanıyorlar ve kısa uzantı vermektedirler. Aksonları ise şuradan çıkan derinlere kadar uzanır. Bir kısmı akcevhere geçer ve bir kısmı yeniden kortekse dönebilir. Kolateral yan dallar verebilir ve ak kortekse girerek aksasyosan lifler dediğimiz liflerin oluşumunu da yapabilirler. Şimdi içeri doğru bir daha gireyim. Daha büyük nöronları bu sefer göstermeye çalışayım. Derinliklere doğru indim. Yani piramidal nöronlar tabakasındayım. Şunlar dev piramidal nöronlar. Yani Betz'in dev piramidal hücreleri. Buradan satelit hücreler de görünüyor. Ama bunları spesifik olarak birbirlerine benzettikleri için tam net olarak şu diyemiyoruz. Sonra Martinotlu nöronları var. En yüzeyde horizontal hücreler olduğunu söylemiştim. Martinotlu nöronlar daha küçük, multipolar, tersine dönük piramidal de nöronlardır aslında. Bunların apeksi içe doğru bakmaktadır. Piramidal nöronları tersine. Bunların aksonu akcevhere giriyor ve dendrit kortekse uzanıp yayılmakta. Medullaya doğru geçelim. Şurası 6. tabaka olarak isimlendirdiğimiz çok şekilli, yani lamina multiformis tabakası şurası. Ve hemen şurada komşuluğundaki akcevher, şurada akcevher, ta şuradan şuraya kadar da gri cevher. Beyinde biliyorsunuz ventriküller vardı, lateral ventriküller ve 3. 4. ventrikül olmak üzere. Şurada muhtemelen bir lateral ventrikül. Hemen ventrikül içerisindeki oluşumdan bahsedeyim. Hemen görüntüye gelmiş. Yani sinir sisteminde bu ventriküllerin ve kanalların, o birlikte de kanalis centralis'in etrafı şurası ependimal hücrelerle çevrili. Daha doğrusu pial ependimal hücreler şöyle piamatel bir zar halinde gelir ve buradaki hücreler bazı yerlerde ventriküllerin özellikle tavan kısımlarında aşağı doğru böyle sarkıtlar gibi, üzüm salkımı gibi sarkıtlar oluştururlar. Bunlara böyle koroidea olarak isimlendiriyorduk ve şu yapılar koroid plexus dediğimiz yapılardır. Bu koroid plexus yapısı biliyorsunuz ventriküllerin içindeki ve boşluklar içerisinde bulunan BOS'u üreten yapılar. Bir daha büyütelim. Şurayı büyütüyorum. Şurayı çevreleyen hücreler, daha doğrusu hücre kılıfı, pia mater şöyle sarkıtlar oluşturuyor ve bunlar koroid plexus dediğimiz yapıları oluşturuyorlar. Pia mater biraz bayağı bir iç içe geçmiş. Şunlar gevşek bağ doku tabiatında ve yoğun kılcal kapiller kan damarları var. Bu damarlar istisna olarak pencereli, fenestralı kılcal kapiller. Ancak bunların hemen şu çevresinde bulunan şu kübük kübük şu hücreler tespih tanesi gibi boncuk boncuk dizilmiş Ependimal hücreler. Bu hücreler kendi aralarında sıkı bir şekilde bağlanırlar. Sıkı bağlantılarla dolayısıyla kan BOS bariyerinin oluşumunu bu hücreler yapmaktadır. Tabii ki bu hücreler bunların bazal laminası, endotelin bazal laminası. Esas olarak bu kan BOS bariyerini sağlayan şu hücreler arasındaki, bakın şu hücreler arasındaki sıkı bağlantılar. Şuralarda ventriküller boşlukları. Buralarda biliyorsunuz burada üretilmiş olan beyin omurilik sıvısı bulunmaktadır. Akciğerlerin içine odaklanıyorum şimdi. Yani medullada görüldüğü gibi şuralar inen çıkan sinir lifleri, şu sinirlerin inenler çıkanlar buralardan geçmekte ve burada sinir akson lifleri yoğun olarak bulunduğu için buralar daha beyazımsı. Hücre gövdeleri az olduğu için ama yer yer hücre gövdesi de olabilir. Bir de bu hücrelerde ak maddede de kan damarlarını görmek mümkün. Diğer glia hücrelerini, nöroglia hücrelerinde görmek mümkündür. Bunlar nöroglia hücreler. Kan damarlarına ait yapılar görmek mümkün olabilir. Artı oligodendrositler görülür. Şuan hücreleri yerine. Onun haricinde diğer tüm glia hücrelerini görmek mümkündür. Devam ediyorum. Bir de burada kan beyin bariyerini yapan kılcal kan damarları var. Buradaki devamlı düzenli sıkı bağlantılar olan endotel hücreleriyle döşeli ve onların etrafında kalın bir bazal lamina. Onun etrafında ise ayakçıklarıyla burada bir bariyer oluşturmaktadır. Yani kan BOS bariyeri de bu şekilde şekillenmekte. Buralarda diğer nöroglia hücrelerini, astrositlerini, oligodendrositleri, Schwann hücresi hariç onlar periferik sinir sisteminde göreceğiz. Mikrogliayı da görmek mümkün. Evet, bir de hipokampüsten bahsedeceğimi söylemiştim. Hipokampüsün olduğu küçük büyütmede şu şekilde görünüyor. Evet, şöyle az bir moleküler tabaka bulunuyor. Şöyle bir piramidal nöron tipleri var bunların. Şunların da granüler tipte nöronlar bulunmaktadır. Bu hipokampüs yapısı allokorteksi örnek olarak vermiştik. İlkel beyin kısımlarıydı. Hipokampüs bellek oluşmasında görevleri olan bir beyin içerisindeki bir oluşum. Şöyle, öncelikle iki ana kısma ayırıyoruz hipokampüsü. Bakın dentatus dişe benzediği için dişe benzeyen bir girinti gibi düşünün. Gyrus dentatus. Şurası da cornu ammonis olarak isimlendirilmektedir. Şurayı C'ye benzetirsek aklınızda kalsın diye diyorum. Cornu ammonis. Şurası da dişe benzetecek olursak gyrus dentat. Dentat diş demek. Dentatus. Gyrus cornu ammonis kısmı şuradan başlar. Başladığı yerlerden hemen şuradaki dağılmış şekilde bulunan şu kısma, şuradaki hücreler subiculum olarak isimlendirilir. Cornu ammonis hücreleri Şuralar CA1 bölgesidir. Hücreler gittikçe morfolojileri değişir, belirginleşir ve daha gittikçe medemsileşirler. CA1 bölgesi şu üst kısım. Şurası CA2 bölgesi. Şurası tam döndüğü şu kısım CA3 bölgesi. Şu gyrus dentatus içerisine girdiği yerdeki bu kısma ise cornu ammonis yani CA4 bölgesi olarak isimlendirilir. Şu içine giren kısım. Şuraya kadar olan kısım CA3, CA2, şurası CA1 ve en baştaki başlayan şu kısım ise subiculum olarak isimlendirilir. Şu etraftaki boşluklar biraz önce anlattığım gibi muhtemelen lateral ventriküllere ait. Beyin dokusunun genel histolojik yapısı bu şekilde. Görüşmek üzere, hoşça kalın.